Selam. <laughs> Size bugün saçlarımdaki böyle yoğun dökülmelerden ötürü yaptığım dermaroller uygulaması var ve kaşlarımda var dökülmeler. Bunun için dermaroller uygulamasını nasıl yaptığımı anlattım. Belki izlediyseniz bir önceki uygulamada yüzüme yapmıştım dermaroller'ı. Şimdi de saçıma ve kaşıma yapacağım. Faydasını gördüğüm için yapıyorum. Bunu özellikle söyleyeyim. Gerçekten 2 aydır, yaklaşık 2-3 aydır yapmaya devam ediyorum. Neler kullandığımı da yine aşağıdaki bilgi kutucuğuna yazacağım. Başlayalım. Şimdi saçınızın gerçekten temiz olması gerekiyor ve kuru olması gerekiyor dermaroller uygulaması için. Çünkü üzerine kullanacağımız ürün genel olarak kuru bir yüzeye yapılması gerekiyor. Benim şu anda kullandığım ürünün içerisindeki prospektüste öyle yazıyor. Ben de o yüzden size kuru ve temiz saçımla yapmaya başlıyorum. Dermaroller 0.75'lik. Bunu yüzüme de kullanıyorum, saçıma da kullanıyorum. Ama iki kullanım arasında mutlaka antiseptik solüsyonla dezenfekte ediyorum. En çok yoğun dökülen bölgelere, ki ben oraların buralar ve tepe olduğunu biliyorum. Siz de yoğun dökülmüş olan yerlere, yani birazcık kellik başlangıcı olan yerlere farklı hareketlerle, yani hep aynı hareketlerle değil de çapraz, zikzak, düz hareketlerle bir yaklaşık 5'er dakika boyunca yapıyorsunuz. Acımıyor. Saç derisi kesinlikle yüz gibi acımıyor. <laughs> O yüzden hani çok fazla uzatmamak gerekiyor. 5'er dakika bence yeterli. Bu bölgeye dermaroller uygulamasını 5 dakika kadar yaptım. Dökülmeler için ben Minoxil'in erkek tipi dökülmeler için olan Minoxil Fort %5 deri spreyini kullanıyorum. Bunun kadın tipi olanları var. Ama bunun daha etkili olduğunu bildiğim ve öyle de söylendiği için ben bunu kullanıyorum. Bunun şöyle bir özelliği var. İçerisinde de prospektüsü mutlaka okuyun. Asla yüzünüze, gözünüze falan gelmeyecek. O bölgeye en fazla 5 kere fıs şeklinde yapmanız gerekiyor. Daha fazla yapmıyorsunuz. Bir kere fıs yapıyorsunuz. Bir dakika masaj. Bir daha bir dakika. Bölge bu kadar bölgeye toplamda 5 kere yapacağım. Şöyle Masajlara başlıyoruz. Bu tarafa yaptım. Yani bana göre sağ, size göre sol tarafa yaptım. Şimdi de diğer tarafa yapıyorum. Yine dökülmenin yoğun olduğu, <laughs> maalesef yoğun olduğu bölgelere yapıyorum. Bebek saçları zaten gerçekten çıkmaya başladı. Şimdi bu herkeste, ben de bebek saçı çıkıyor diye bir şey vardır ama bunu gerçekten sürekli gittiğiniz bir kuaför falan daha iyi anlıyor. Benim saçımın hacmini yükseltmeye başladı yani bu uygulama. Çünkü saçım gerçekten diplerden çıkmaya başladı. Bunu da kuaförüm de anladı artık. Ne yapıyorsun diyor. Söylemiyorum.
Niye?
<laughs> Niye sır?
Ha.
<laughs> Gizemli olmaya çalışıyor. <laughs>
Hayır dedim acaba kızar mı diye.
Ha, yok kızmaz. Özellikle saç boyasından sonra yapmayın bunu. Çünkü saç boyası yıpratıcı bir şey. Hem de sonunda bir kimyasal. Sonra ve öncesinde yapmamaya çalışın. Hani kimyasalı iyice içinize <laughs> işlememiş olursunuz. Saç boyanızı yıkadıktan sonraki birkaç gün sonra yapabilirsiniz. Yine regl döneminde yapmayın diyorum. Çünkü yine deri hassasiyetiniz çok yoğun olacağı için bir de hormonlarınız çok yüksek olacağı için çok acıyabilir. Hatta belki kanayabilir bile. Öyle bir şey yaşamamanız için regl döneminde öncesindekinde de yapmayın. Regliniz bittikten sonra yapın. Ben artık bir haftada bire, bunu da haftada bire kadar çıktım. Ama bunda da haftada ikiye çıkma ihtimalim var. Fakat birazcık tembellik yapıyorum. Aslında çıksam çok daha iyi olur. Evet, şimdi de bu bölgeye minoxili sıkıp yine bir kere sıkıp bir dakika masaj şeklinde uyguluyorum. Bu işlem toplamda en fazla 15 dakikanızı alıyor. O yüzden lütfen üşenmeyin. <laughs> Aylık saç bakım rutinim var. Onu da yapacağım ilerleyen zamanlarda ama saç bakım rutinime bu uygulamayı da ekledim. Evet, saçıma dermaroller uygulaması bitirdim. Şimdi kaşlarım için yapacağım. Dermarollerıma yine antiseptik solüsyonumu bolca sıkıyorum ve kuruyana kadar bekliyorum. Artık ellerimi falan yıkadım. Çünkü az önce saçım için kullandığım ilaç olduğu için yüzüme falan değmemesi gerekiyor. Kaşıma uygulama yapacağım. Bunu temizledim ve kaşımı yine farklı hareketlerle. Bu arada ben şu kısımda Ciddi anlamda boşluk vardı. Yavaş yavaş dolmaya başladı. Zaten ondan sonra dolmaya başladıktan sonra size çekmek istedim videoyu. Bir sonucunu görmeden çekmek istemedim. Bu da kıl köklerini besleyecek bir ilaç kullanacağım. İlaçtan ziyade hatta serum bu. Zaten hepinizin bildiği, benim daha önce de kirpiğime de kullandığım eeose kirpik ve kaş serumunu kullanacağım. Sonucunu gördüğüm için, pozitif anlamda gördüğüm için onu kullanmaya devam ediyorum. Bütün kaşıma da uyguluyorum. Çünkü kaşlarım çok seyrek. Çıksın, sorun değil. <laughs> Ama öyle. Burası da çok acımıyor. Bu da toplamda 5'er dakika kadar. Hatta 5'ten daha kısa olabilir. Bir 3 dakika sonra acımaya başlıyor. Zaten kızarıyor. Ondan sonra kesiyorum. Çünkü çok fazla alan olmadığı için ne kadar hareket yapabilirsin? <laughs> Sağ ve sol kaşıma ayrı ayrı dermaroller uygulamasını yapıyorum. Öncelikle sağ kaşıma yaptım. Şöyle eeose kaş ve kirpik bakım serumunu şöyle elimin üzerine, temiz elimin üzerine bir damla alıyorum. Böyle minicik bir fırça yardımıyla, bu hareket nasıl bir hareketti? <laughs> Fırça yardımıyla kaşıma sürüyorum. Aynı işlemi diğer kaşıma da yapıyorum. Aslında dolmasını istediğim kısım burasıydı ama madem işime yaradı artık her tarafa yapayım <laughs> diyorum. Kaşlarım için ve saçım için yaptığım dermaroller uygulaması bu şekildeydi. Dediğim gibi ben çok faydasını gördüm. Tavsiye ederim saçı dökülenlere özellikle ya da saçı az olanlara. Herkes de kesinlikle işe yarayacak diye bir şey söylemiyorum. Ama hani bir de çok hassassanız da ben yine de yapamam diyorsanız bence bir dermatoloğunuz, en azından danışın bir dermatoloğa. Ben yapabilir miyim? Bir problem olur mu benim için diye. Sonra gelip de bana <laughs> çatmayın. Ama hani ben sadece deneyim sahibi, 2-2,5 aylık deneyim sahibi biri olarak ben de işe yaradı diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.